Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde farklı bir açıdan kamera çekimine başladık. Ee, hemen ufaktan anlatmak gerekirse sol tarafımızda Talha Zeybek'in hemen bize yakın olan sol taraftaki, yani aşağı taraf, şu tam olarak baktığım yöndeki yer, e, Willy Wonka'nın mahallesi, hemen bir arkası e, Efe Rençber'in mahallesi, hemen aşağımızdaki bölge okul bölgesi, ilkokul bölgesi Rock'n'Roll'a ait bir ilkokul. Daha sonra ileri taraf sanayimiz, sağ taraftaki lise Anadolu, Atatürk Anadolu Lisesi şeklinde bölgelerimiz ayarlanmış durumda. Yavaştan büyümeye devam edelim. dört tane isteğimiz var şu anda. İkisini bu bölümde, ikisini bir sonraki bölümde yapacağız. Ondan sonra devamında gelenleri de devam ettireceğiz. Hatta beş tane var aslında istek. İkisini dediğim gibi bu bölümde yapacağız. Kuzey Tekinoğlu ve Kaan Salık'ın isteklerini bu bölümde. Bir sonraki bölümde e, Serdar Koçyiğit'in Eyüloğlu'nun e, isteğini tamamlayacağız. Daha sonra birkaç istek daha var. Onları da tamamlayacağız. İsimler ufaktan e, uçtu gitti kafamdan şu anda. E, Kuzey Tekinoğlu ve Kaan Sadık'ın kiler en azından yakınımda açı, yanımda açık olduğu için görebiliyorum. E, Kuzey Tekinoğlu da kendi ismi değil, e, şey Kuzey ve Güney dizisinden Kuzey Tekinoğlu'nun ismi yanlış hatırlamıyorsam. Çok izlemedim ben o diziyi. Çok fazla bakmadım. Birkaç tane videosu çıkmıştı karşıma. Onlara baktım sadece. Takip etmediğim için tam olarak bilmiyorum. E, Kuzey Tekinoğlu için e, reis bana da yüksek katlı binalardan oluşan bir site yapabilir misin gibisinden bir yorum yapmış. Görseniz zaten birazdan göreceksiniz. Yüksek katlı binalardan oluşan bir site, yani ev, apartman bölgesi oluşturacağız kendisine. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Sanayi bölgemizde çöple alakalı ufak tefek sorunlar var. Bunlar çözülecektir zaten. Trafikle alakalı sıkıntımız yoktur diye düşünüyorum. Bakalım yüzde seksen yedi inanılmaz bir güzel seviye gerçekten bu. Şuralar, yani bizim e, müdahale etmediğimiz kısımlarda aslında yoğunluk. E, onun dışında gayet güzel bir şekilde girişlerimiz çıkışlarımız sağlanıyor şu anda kadar burada. Şu an ikinci seviyede devam etsin şehrimiz. Paramız gerçekten güzel, artı seviyedeyiz. E, problemsiz bir şehir, problemsiz bir yaşam umuyoruz şehrimizde dediğim, dediğim gibi her zaman. Umarım bu şekilde de devam eder. Şimdi yüksek katlı siteleri nereye yapabiliriz? Şöyle bir analiz yapalım öncelikle şehrimizde. Ufaktan hızlı bir geçiş yapıyorum ama burada şu anda buna mecburuz. Yüksek katlı binaların olduğu bir site bölgesini nereye yapabiliriz? Aşırı fazla bina olmayacak tabii ki orası içinde. Ama güzel bir bölge ayarlamamız lazım sanki. Şimdi yüksek katlı binaların olduğu bir siteyi şu bölgeye yaparsak çok fazla hoşumuza gitmez bu tren istasyonu, tren rayları biraz bozar bizi. Nasıl bir yere yapsak, nasıl bir yere yapsak. Evet, e, aslında şu bölgeye yapabiliriz o tarz bir yer ya, değil mi? Bu bölgeye yapabiliriz. Hatta bu bölgeye yapalım. Şöyle bir ufaktan e, yarım yol bir çekeriz, yani yarım e, yuvarlak bir yol çekeriz, kavisli bir yol. O yolun kenarına bölgemizi, siteden oluşan bir bölgeyi oluşturabiliriz sanki diye düşünüyorum, bilmiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama şöyle bir şeyle başlayalım hemen. Şu çöpü hafiften şöyle sola çekelim.
Tamamdır. Bu çöpü de hafiften yanaştıralım buna. Daha sonra şunların bir bakalım seviyeleri yüzde seksen sekiz, yüzde altmış iki, bunu aktif edelim. Şehrimiz aksın. Şu çöpleri zaten bunları iptal edeceğimiz için herhangi bir sıkıntı yok. Hatta direkt e, sağ klikle burayı yok edeceğiz tamamen. Bir önceki bölümde aslında nüfus arttırsın diye yapmıştık burayı ama maalesef burası da artık yok olmuş olacak yani elimizde olmayan sebeplerden dolayı gelen istekler doğrultusunda. Şimdi şu elektrik direklerini de bir düzeltelim artık. Elektrik durumuna bir bakalım. Elektriği buraya bağlamadığımız için şuradan bir bağlayalım. Orası oradan alacak zaten elektriğini, herhangi bir problem yaşamazlar. Ee, onun dışında tamam, güzel güzel. Hatta şuranın elektriğini de buraya bağlayıp şu elektrik direklerini tamamen yok bile edebiliriz. Yani ortadan kaldırabiliriz tamamen. Şuraya bağladık. Daha sonra şu elektrik direklerini ortadan tamamen yok edelim. Yolları kaldırmayalım aman da. Tekrardan ekle çıkar olayları biraz uğraştırabiliyor. Hatta birazcık daha düzenli yapabiliriz burayı. Ee, şuradan aldık. Şuraya yok. Şuradan aldık. Şuraya getirdik. Tamamdır. Zaten birbirine bağlanıyorlar. Şu anda orası herhangi bir problem göremiyorum başka. O taraf oraya bağlanıyor. Orası oraya bağlanıyor. Burası oraya bağlanıyor. Buralar birazcık dolduktan sonra zaten elektrik direkleri ufaktan kaldırılmaya başlanacak tamamen ortadan. Şimdi burayı yok edeceğiz. Birazcık birazcık nüfus sıkıntısı yaşatabilir bize bu. İnsanlar mutsuz olacak tabii ki. İstesek de istemesek de maalesef. Hatta şöyle bir şeyle yapalım. Direkt seç C T R L B. C T R L B. C T R L B. Yani C T R L dedim, kontrol tuşu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, Serdar Koçyiğit'e itfaiye müdürlüğü, itfaiye binası yapacağız. Ama bir sonraki bölümde dediğim gibi şu anda sırayla gittiğim için isteklerde herhangi bir şekilde e, problem olmasın. Yani karışıyor diğer türlü, hani şunu önceden yapayım, şunu şöyle yapayım gibisinden yaptığımızda. O yüzden sırayla gitmekte fayda var. E, sırayla gittiğimizden de Kuzey Teknoğlu ve Kansalı bu bölümde. Şimdi şehrimizin yani bu bölgeye giriş gene tek şerit olarak buradan başlayacak. Buradan dönüp buraya vereceğiz. Burada bir yere vermiş olacağız yolumuzu. Hemen bir yapalım onu. üç şeritli yol olarak verelim. Site yolu olacağı için aslında çok da gerek yok gibi duruyor ama ya da şöyle bir yol verelim biz buraya. Sahil tarafından geçsin bu yol. Bunun etrafını yapmayalım. Buradan iç tarafa doğru yollar oluşturup oralardan e, aslında yapabiliriz bu isteğimizi. Site bölgesini oluşturabiliriz o şekilde. Çevirdik. Daha sonra şöyle git, şöyle getirelim. Bunu da gelelim buraya bağlayalım. Tabii bunun düzenlemelerini yapacağız. Yani şerit sayılarını vesaire değişikliklerini yapacağız. Daha sonradan şimdilik yapmayacağız bunu. İlerleyen bölümlerde ayarlayacağız şerit olaylarını.
Burada ufak bir garip görünüm var açıkçası. Neden kaynaklanıyor bu? Şu ortadaki yoldan kaynaklı gibi duruyor. Yani ufaktan ondan kaynaklıymış. Ama tam da ondan kaynaklı değil aslında. Şurayı yükseltelim biraz. Aynı şekilde burayı yükseltelim biraz. Yol bug'lı yani şu an aslında bakarsanız bu yol biraz. Baksanıza yani çok saçma bir görünüme sahip bu yol. Vallahi ilginç. Bug'lı oluşmuş yani haritadan kaynaklı muhtemelen bir problem. Ama zaten e, alçaktan yukarıya doğru çıktığı için bu yol birazcık e, bug'ların oluşması normal. Yavaş yavaş düzenlemeler yapacağız onlarla alakalı. Şimdi gelelim. Bunu büyütelim. Şöyle büyütelim. Şöyle taşları vesaire kaldırsın bir etraftan bu. Daha sonra ağaçları kaldırsın etraftan. Tamam, şuraları kaldırsın. Kendimiz koyacağız zaten. E, bu ağaçları kaldırmamdaki sebep de hani kendimiz zaten fazlasıyla ağaç koyduğumuz için e, bunlar fazladan bir F P S problemi çıkartmasın bize. Elimden geldiği kadar gördükçe bunları kaldırıyorum. Hatta buralara falan gelmenin de pek bir mantığı yok şu anda. Direkt bunları üç beş kere de kaldırabiliriz sanırım. Daha sonrasında bakacağız onlara zamanla. Yani buralarda bakın inanılmaz taşlar falan var. Mesela bunları direkt kaldır geç. Hiçbir anlamı yok bunları kullanmanın. Kaldır. Bunları falan kaldır tamamen. Kendi şehrimize meteor vesaire de düşürebiliriz ama onları kullanmayacağız tabii ki. Gereksiz bir şey şu anda o bizim için. Bu neymiş? Arabaymış. Tamam, gitsin onlar da. Tamam, güzel. Yollara vesaire oturdular bunlar. Şimdi buraya yüksek katlı bir site oluşturacağız. Yüksek katlı binalardan oluşan bir site oluşturacağız. Tabii e, yaptıkça bu, bu tarzı böyle kendi tasarımlarımızı yaptıkça ufaktan artık yapacağımız şeyler kısıtlanabiliyor zamanla. Tabii ama bitmez yani, asla bitmez yapacağımız şeyler. Oldukça fazla yapmaya devam edeceğiz yani burada. Çalışmalarımız kendi tasarımlarımız olarak devam edecek. Yani bayağı bir devam edecek. Şimdi şuradan bir tane çıkış verelim buraya. Daha sonra bir tane çıkışı da şuraya verelim. Birbirine bağlansın yani tamamen buradaki çıkışlar. Ee, buraya bir tane verelim. Yani birbirine bağlamış olalım. Şuradan bir giriş verelim buraya. İki tane giriş olsun. İki tane çıkış olsun bölgemizde. E, burası Kuzey Tekinoğlu'nun bölgesi olsun. A harfi aslında bunu K'ye çevirebilirmişiz aslında ama. Yani birazcık belki şurası K'ye benziyor gibi yani. Şurayı düz düşünürsek yani şuradan bir yol düşünürsek burası K'ye benziyor şu çıkıntısı. Yani ne bileyim K'ye benzetemeyiz sanırım. Tamam, sıkıntı değil. Benzetmeye çalışmadım aslında başta ama ufaktan anımsatıyor bir şeyleri. Şimdi ee, Find It'le bir bakalım bulalım güzel binalar. Yüksek katlı binalar high e, density residential olarak rezidanslardan bakacağız. Şimdi yüksek katlı binalar şunlardan yapabiliriz buraya. Veya üç beş tane farklı çeşitten bina oluşturabiliriz buraya. Bakalım.
Şimdi şöyle bir başlayalım ufaktan. Ev değil mi bunların tamamı? Yani herhangi bir sıkıntımız yok onunla alakalı. Veya şunlardan yapalım değil mi biz buraya? Şunu yık. Şu tarz binalardan yapalım biz buraya. Çok daha güzel olur. Mesela üç tane böyle iki tane koyabildik. Tamam, olur. Bir tane şöyle yaklaştıralım. Şunu da hafiften çevir. Tamamdır. Daha sonra Find It'e devam edelim. Mesela şuraya iki tane koyalım. üç tane koyalım hatta buraya. Bu şekilde üç tane bina. Diyeceğim de yani biraz biz bunu düzenli hale getirmemiz açısından şunları tamamen yıkalım, ortadan kaldıralım. Şu yolları biraz daha düzenli çekelim biz. Çok daha güzel bir şey oluşturalım burada. Diğer türlü biraz hoşuma gitmemeye başladı yani öyle tek tek koyarken biraz garip olmaya başlıyor yani görüntü. Onun önüne geçmemiz lazım seri bir şekilde. En baştan geçelim daha, yani uğraşmadan geçersek çok daha güzel olur. Çok aşırı yükseltiyor burada. Alçak bir yerde olursa, yolun altında olursa da olabilir. Yani bakalım. Şöyle ufaktan buraları da yumuşatalım. Tamamen uç kısımlarını. Şurayı da yumuşatalım birazcık. Buraları yumuşatalım. Tamam. Çok fazla sahil taraflarına girmeye de gerek yok aslında. Tamam. Şu itfaiye binasını birazcık daha düzgün ayarlayabiliriz sanki diyorum ki aynen şu şekilde olursa problem çıkartmaz bize. Biraz daha düzeltelim. Tamamdır. Orta kısımda yollarımızı çekeceğiz ve binalarımızı dikmeye başlayacağız. Şimdi şöyle bir yol çekelim. Daha sonra bir tane de böyle çektik yol. Bunu buraya bağladık. Bunu buraya bağladık. Girişlerimizi buradan verelim. Tabii şununla verelim ki daha düzgün olsun. Hani köprü görünümü olmasın en azından. Daha sonra bir tane de şöyle yol çekelim. Bunu da buraya bağlayalım. Bunu buraya bağlayalım. Değil mi? Bu şeritlere yollarımızı, binalarımızı dikmeye başlayacağız şimdi. Yüksek binalarımızı, yüksek katlı binalarımızı. Mesela şu şeride tamamen bu tarz binalar koyalım. Daha sonra ee, şöyle bu tarafa bu bunlardan koyalım.
Değil mi? Yani çok fazla sırıtmıyor birbirlerine yollar. İki şeritli yoldan çok e, yok, sıkıntı çıkarmaz. Yani sıkıntı çıkarmaz o kadar da. Buraları falan ağaçlandırdığımızda, yani şuradan baktığımızda yolun giriş kısmını görmemekte fayda var. Çünkü gördüğümüzde hoş bir görüntü oluşmuyor. Yani şu tarafı görmemiz çok hoş görüntü oluşturmuyor. Buraları ağaçlandırdığımızda ağaçları göreceğiz ve görüntüyü tam olarak yakalamış olacağız. Yani birleşimini, yolların birleşimini tam olarak yakalamış olacağız yani aslında. Green Cities D L C'si de aktif olduğu için şu anda bu tarz yeşil binalar vesaire de gözüküyor yani şu an bizde. Aynı şekilde bunun karşısından da bu şekilde bunlardan devam ettirelim ki bütünlük sağlanmış olsun en azından bu bölgede. Şunu sil. Find it'e gel tekrardan. Devam ettirelim böyle. Daha sonra bu tarafa da bir tık daha belki düşük bina koyarsak hani bağlantısı güzel olur. En büyükten düşüğe doğru şeklinde bir devam etme sağlamış oluruz sanki. Bakalım, aynen bu şekilde buraya bunlardan koyabiliriz. Koyalım. Şunu iptal. Aynı şekilde karşısına bunlardan yerleştirelim. Tamamdır. Güzel. Bu şekilde yolun bağlantısını oluşturduk. Şunu iptal edelim. Yolun dönümünde kim olmasın bina. Görüntüyü birazcık bozabiliyor o. Daha sonra ağaçlara gelelim hemen. Ufaktan şuraları ağaçlandıracağız. Buraları ağaçlandıracağız. Şuraları falan ağaçlandıracağız. Tamamen araları ağaçlandıracağız tabii ki. Girişler çıkışlar tamamen ağaçlık olacak. Ağaçlık alan olacak. Şekilde ayarlamalarımızı yapalım. Arka taraflara ağaç tamamen. İç taraf ağaç bu şekilde. Şuralara birazcık ağaç. Bunları dediğim gibi zaman zaman seyrelteceğiz. Yani bir önceki bölümde ilkokulu yaparken söylemiştim. Yani zaman zaman bunları seyreltmemiz gerekiyor yani. Başka yerlerde fazla kullandığımız zaman buralarda biraz düşüreceğiz. İşte mesela buraya bir şey yaparız. Bunları düşürürüz yani sayılarını. O şekilde ayarlamalarımızı yapacağız. Biraz fazla mı oldu ağaç sanki diyeceğim de şöyle bir bakalım. Geldik mesela, atıyorum şu yola geldik, girdik. Aynen tam olarak söylediğim bu, hani dış tarafın ileriyi görmeyelim tamamen. Bu sokağa girdiğimizde ileride kapanan bir yer görelim. Yani bina görürsek de hoş olmaz. Mesela tam burada bina koyarsak buraya baktığımız zaman bina göreceğiz. Yani çok hoş olmaz. Ufaktan bir manzarası var gibi ama yok olayını ayarlıyoruz aslında burada. Manzarası bir yer ayarlamış oluruz aslında bakarsanız, o şekilde devam ettirmiş olalım. Buralar biraz fazla ağaç oldu. Bunları zaman zaman seyrelteceğiz dediğim gibi, azaltacağız. O şekilde ayarlayacağız. Şimdi buranın bir mahallesini, bölgesini belirleyelim. Buraları hızlandırma yapmayacağım bu arada. Herhangi bir şekilde buraya çok fazla hızlandırmalık bir durum yaşanmayacak. Yaşanmadı yani şu ana kadar en azından. Burayı belirledik. Şöyle giriş tarafını da belirleyelim tamamen.
Bu kanat tamamen Kuzey Tekinoğlu bölgesi olarak belirlenmiş olacak. Ümit bölgesini değiştirelim. Kuzey Tekinoğlu Mahallesi şeklinde ismimizi verdik. Buraları da sokakların isimlerini de değiştirelim. Kuzey Tekinoğlu Sokağı, Kuzey Tekinoğlu Caddesi. Erol Sokağı'nda Kuzey Tekinoğlu Sokak No iki. iki olarak yapalım. Sokak iki olarak yapalım. Tamamdır. Başka e, buraya da Kuzey Tekinoğlu Sokak bir yapalım. Burayı sokak sokak iki yapalım. Burayı sokak üç yapalım, değil mi? bir, sokak bir, sokak iki, sokak üç. Aynen bu şekilde. Döndüğümüzde de bir, iki, üç şeklinde görebiliyoruz. Kuzey Tekinoğlu Caddesi, Kuzey Tekinoğlu Mahallesi problemimiz var mı? Yok. Güzel. Tabii şuralara falan da bu ismi vermesi pek hoş olmuyor ama bağlantı olduğu için tamamen bütün caddenin ismini Kuzey Tekinoğlu Caddesi olarak çeviriyor oyun. Ee, sıkıntı değil çok fazla. Belki onun çözümü vardır. Belki şu bağlantı falan kaldırırız ilerleyen zamanlarda, onu ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Her yere vermesi hoş olmadı tabii ki ama sıkıntı değil. Kuzey Tekinoğlu Caddesi olarak devam etsin oralar. Yani bu şekilde binalarımızı diktik. Kuzey Tekinoğlu e, Mahallesi bu şekilde oluşmuş oldu. E, bilmiyorum hoşunuza gider mi? E, çok fazla detay katamıyoruz şu anda buraya. Belki ufak tefek düzenlemelerimiz olur ilerleyen zamanlarda. Hatta belki değil, şöyle açayım ben bunu. İlla ki düzenlemelerimiz olacak. İşte ağaçları kısalttığımızda, düşürdüğümüzde, ne bileyim birkaç tane park yeri eklediğimizde vesaire derken eklemelerimiz devam edecek ilerleyen bölümlerde. Şuradan bir screenshot alalım hemen. Tamamdır. Screenshot'ımızı da aldık. <clears throat> Ee, Kuzey Tekinoğlu Mahallesi bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi sıradaki mahallemiz e, Kaan Salık için bir Grove Street tarzında bir mahalle istiyor. Yani yuvarlak bir mahalle olmasını istiyor kendisi. Hemen yapalım. Şöyle oyunumuz devam etsin bu sırada. Onu da nereye yapabiliriz? Şöyle bir bakalım önce biraz. Bölge satın almamız gerekecek sanki gibi. Bilmiyorum ama. Şuraları falan yapmak istemiyorum çünkü buralara taşımak istemiyorum bu işi. Buralar tamamen sanayi olarak kullanmak istiyorum ben. Çöp olayını da bir türlü çözemedik. Yani şu an çöp yerlerimiz yetersiz kalıyor sanırım. seksen altı altmış beş dolu mesela. Burası kaç dolu olmuş? yirmi dört dolu olmuş. Bütçeden biraz çöpün e, seviyesini arttırabiliriz sanki. altmış beş yapalım çöpü. Tamamdır. E, Grove Street tarzı bir e, mahalle nereye yapabiliriz? Hmm, nereye yapabiliriz? Şuraya bir yeri satın almamız gerekecek sanki bunun için. Bir bakalım. Şurayı satın alalım. Ya da şurayı mı alsak? Şu tarafı satın alalım. Aynen. Buradan bağlantımızı şu okulun yolundan verebiliriz bağlantıyı buraya.
Tamamdır. Şu elektrik direklerini bir yıkalım önce. Burası elektriği nereden çekebilir? Çekemiyor şu anda hiçbir yerden. Şu arkadan alabiliriz elektriği buraya. Çok hoş olmuyor tabii buradan bu şekilde <laughs> vermemiz ama şuradan verelim o zaman. Direkt okulun içine elektrik direği sokuyoruz yani. Pek hoş görüntü olmuyor öyle. Bakalım bu şekilde devam etsin. Şu park yerlerini bir iptal edelim hemen. Görmüşken. Aynı şekilde buranınkileri iptal edeceğiz tamamen. Kuzey Tekinoğlu ya da da olmasın yani park yeri herhangi bir şekilde. Elektrik bağlantısı niye yok buranın? Ha. Şuradan alalım o zaman. Tamamdır. Sizin elektriğiniz bağlanacak şimdi. Güzel. Buraya güzel oldu. Tabi bunlar nüfus da sağlayacak bize bayağı bir. Bu da güzel oldu yani aslında bakarsanız. otuz altı kişi yaşıyor mesela. otuz altıdan fazla hatta. Hmm, on dokuz ev sakini yazıyor ama burada çok iyi eğitimli otuz altı yazıyor. Yetişkin kırk yedi kişi yaşıyor. Vallahi biraz garip yani şu anda. Bura nüfusu birazcık uçurdu tabii bu binalar. Kuzey Tekinoğlu Mahallesi yani bize bayağı katkı sağladı yani bina olarak. Hem de bura yeşil Green Cities D L C ile gelen binalardan olduğu için galiba. O yüzden yeşillikli falan bu binalar. Ya, doğaya da katkı sağlıyor yani en azından. Şöyle bir bakalım. Evet, güzel. E, bütçelere nereden bakabiliyoruz? Heh, bununla bakabiliyoruz. Arsa değerleri bu şekilde. Henüz tamamen yeşil olan arsamız yok. Şu seviyelerde şu anda ortalarda yani. Zamanla onlar da artacaktır diye düşünüyorum yani. Bakacağız. <clears throat> Çöpler ufaktan çözülüyor. Onu görüyorum. Çözülmeye de devam etsinler. Burayı aktif edelim. Burası da aktif şu anda. Burası yüzde yirmi dörttü, yirmi yedi artıyor yavaş yavaş. Ee, yavaştan bir trafik oluşmaya başlıyor. Ee, bunun sebebi ne? Çünkü girmeye çalışıyor. İki taraftan girmeye çalışıyorlar. İki şerit girmeye çalıştığı için şurası biraz tıkanıyor yani şu anda. Aynen, birbirlerine yol vermeye çalışıyorlar çünkü şu anda. Yani bura biraz e, yüksek binalar olduğu için gelen sayı arttı yani bu, şu anda buraya. Birazcık sıkıntı çıkartacak sanki bize Kuzey Tekinoğlu. Baksanıza girişler birazcık yoğunlaştırdı buranın girişi bize yani pahalıya patlayabilir aslında. Bakalım zamanla göreceğiz ama yo yo düzeldi şu anda. Geliş sadece sıkıntılıymış. Şu trafikte düzeldikten sonra sanırım tamamen kalkacak ortadan o problem ort yani bakalım.
Sanayi isteğimiz var bu arada birazcık. Sanayi isteğini şurayla karşılayacağız. Şu aralarla, şu boşluklarla. Orta kısımlarla karşılıyoruz. Su problemi yok zaten burada. Elektriği de bağlarız kendimiz elimizle. Evet, güzel çözüldü o trafik problemi. Giriş problemi yaşandı sadece, işte buraya gelenler birazcık sıkıntı çıkarttı. Onun dışında başka bir problem kalmadı. Evet, şu an çözdük. Yani yıkılırsa da alanları belirli olduğu için tekrardan koyabiliriz sanırım. Problem yaşamadan çok fazla. E, çöpten dolayı mı yıkıldı işte o acaba? Çöpten, hizmetten dolayı yıkıldı muhtemelen. Hizmet olayını çözmemiz lazım açıkçası. Şuraya bir tane şu binadan koymak istiyorum aslında ben. Gelsin bu sağdan soldan çöpleri bir toplasınlar. Geri dönüşüm merkezine. iki yüz bin mesela bunların kapasitesi. Hızlı bir şekilde umarım çözerler bu, bunlar problemleri. Şuraya bir elektrik taşıyalım. Tamamdır. Güzel. Bunların çöpünü çözmeleri lazım yani seri bir şekilde. Buraları önemli, özellikle kendi kurduğumuz yerlerde herhangi bir şekilde problem yaşanmaması şart yani, önemli. Çok önemli hem de. Trafik durumuna bakalım. seksen iki seksen üç güzel. Şimdi e, Grove Street tarzı bir mahalle olayına hemen geçelim. E, şimdi Grove Street tarzı bir mahalle yapmak için e, iki şeritli bir yol bizim için yeterli olabilir. E, G T A San Andreas'tan aklımda kaldığı kadarıyla yapacağım. G T A beşte çok gittik birkaç kere ama G T A beş serimizde birkaç kere gittik oraya sanırım. Hatta bir tane bölümde kesin gidiyoruz yani, orayı biliyorum. Ama çok fazla bilmiyorum yani, benzetemeyiz sanırım ona ama e, G T A San Andreas'taki tarza benzetebiliriz aslında. Köprüsünü falan yapmayacağız tabii ki. Belki ilerleyen zamanlarda yapabiliriz ama işte dönüş kısmını yapabiliriz şu anda. İstediğimiz tarzda. Şimdi mesela on üç U'dan gidelim buraya kadar. on üç U, on üç U şeklinde biz sanırım bunu halledebiliriz diye düşünüyorum Kaan Salık için. Yani Grove Street mahallesini.
Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm overfighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I can't help myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me.
Evet, küçük bir hızlandırmanın ardından Grove Street mahallesiyle, Grove Street sokağıyla ve Kaan Salık'a ait mahalleyle karşınızdayım. E, gördüğünüz gibi böyle bir mahalle oluşturmak istedim. Birazcık büyük oldu Grove Street'e göre ama aşırı küçük olmasını da çok fazla istemiyordum. Bu şekilde bir şey ortaya çıktı. Umarım Kaan Salık beğenmiştir. Hemen buraya mahalle ismini de verelim. Ondan sonra ufaktan bölümümüzün sonuna gelelim artık. Kestane bölgesi değil, Kaan Salık mahallesi, e, Grove Street varsa diyecektim ki Grove diye ekleyelim sadece bu şekilde. Böyle bir bölge oluşturmuş olduk elimizden geldiği kadar. Umarım kendisi beğenmiştir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.